Megabyte, gigabyte, terabyte, petabyte ve zettabyte. Bugün toplanan, işlenen, depolanan ve akıl almaz boyutlara gelen büyük verinin rakamsal değerini ifade eden bu tanımlar bizi sessiz sedasız bir yapay zeka devrimine götürdü. Ama asıl soru şu: yapay zeka bizleri nereye götürecek? Bir yanda açlığın ve yoksulluğun sona ereceği, sınırsız fırsatlar ve refah içinde bir dünyanın var olacağına inananlar. Diğer yandaysa işsizlik endişeleriyle zenginle yoksul arasındaki uçurumun daha da derinleşeceğinden kaygı duyanlar. Hangisi doğru? Yapay zeka bir yapıcı güç mü olacak yoksa yıkıcı bir etki mi yaratacak? Bu sorunun cevabını bulabilmek için önce geçmişe bakmamız gerekiyor. Düşünsenize. Bu balta bir milyon yıl önce kullanılan baltayla neredeyse aynı. İnsanlık tarihinin büyük bir kısmı benzer bir yolculuğu paylaştı. Çok fazla değişmedi. Ancak son birkaç yüzyılda büyük buluşlar ve devrimler yaşandı. İlk uçak, ilk otomobil, ilk tren, ilk bilgisayar, ilk telefon ve bugün kullandıklarımız arasında gerçekten büyük bir fark var. Peki gelecek yıl bizleri neler bekliyor? Bu konuda net bir bilgimiz yok. Ancak bir şey kesin. Değişimin hızı her geçen gün artıyor.